Herkese merhaba arkadaşlar, ben İnsar. Bugün sizlerle birlikte ev turu yapacağız. İlk videom. Hadi bakalım. Radyomuzda hep takalım. Arkadaşlar burası mutfak. Burası mutfak. Burası misafir odası. Şurası oturma odası. Burası tuvalet. Burası kardeşimin ve benim odası. Bu abimin odası. Bu annemin ve babamın odası. Ve arkadaşlar videomuz bitti. Umarım like atıp, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.